Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yaren. Bugün sizlerle beraber rap kariyerime kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah bu sefer hızlı konuşmayacağım ve dilim dolaşmayacak. Ama inşallah. Neyse, en son hatırlarsanız bir yılımızı doldurmuştuk. Ve 52 hafta olmuştu. Ve ben onun üstüne çok uzun bir süre aylak kaldım. Ve bir yıl boyunca, yani bir yıl dedim oyunun yılıyla, bir yıl boyunca oynadım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi 123 bin lira kazandım. Hatta 124 bin para kastım. Uzun bir süre uğraştım. En son dövme yaptırmıştık hatırlarsanız. Şimdi dediğim gibi 120 bin liramız olduğu için bir şeyler yapabiliriz. O yüzden pardon, hep karıştırıyorum şu yeri. Alışverişe geleceğiz. Ve en son, hatta ilk önce sahip olduğumuz şeyleri göstereyim. Ev bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Eşyalara geliyoruz ve gördüğünüz gibi aldığımız şeyler daire, dövme, motor ve kedimiz var. Bu arada her şeyden önce yanıt olarak nasıl diyeyim? Yaptığım yoruma yanıt yapan oyunun yapımcılarına teşekkür ediyorum buradan. Ekrana geliyor zaten şu an yanıtları. Teşekkür ediyorum. Her neyse. Aslında onlar bana teşekkür etmiş ama ben de yanıtları için onlara teşekkür ediyorum. Şimdi şirkette bence bir asistan alabiliriz. Ama ben <laughs> 5000 liraya alacağım şimdi. Yani buna bir şey yapamıyoruz herhalde. Profesyonel olanı almak için 500 bin lira lazımmış. Neyse. Şöhret puanımız 8114 olmuş. <laughs> Pardon, yanlış söyledim. Nasıl söyledim onu bilmiyorum. 814 olmuş. Konser alanında bir değişiklik yok. Şu an Berlin'deyiz biz. Freestyle arenası geldi. Fakat ben buraya daha herhangi bir şey yapmadım. Çünkü ne flexlerimizi geliştirdik, ne rhyme'larımızı, ne flow'larımızı, ne liriklerimizi geliştirdik. Bu yüzden buradan yetenek geliştirme ekranı var biliyorsunuz. Fakat 50.000 lira istiyoruz herhangi bir şey için. O yüzden onları biraz daha sonra yapacağım. Stüdyoda şarkı oluşturma bölümleri falan var biliyorsunuz. Burada şey yapabiliyormuşuz. Toplam dinlenmelerimiz, en iyi sanatçı sıralamalarımız falan. 10 tane şarkımız varmış. Albüm bir tane bile yok. En iyi sanatçı sıralamasında 361'deymişiz. Ve toplam dinlenmelerimiz 41 milyar 31 milyon 536 bin mu? Yok, 536 sadece, pardon. Ne okudum ben ya az önce?
Pardon, milyar değil, 41 milyon. Sayılarla aram hiç iyi değil bu aralar. Neyse. Şimdi o zaman alışverişe gelip bir şeyler alalım. Araba almayacağım çünkü çok para istiyor. 25 bin lira olur mu bir kulaklık ya? Neyse, gayrimenkule falan hiç girmeyeceğim. Kulaklık alalım yeter. <laughs> Şöhret puanımız arttı en azından hani. Ve 94 bin liramız kaldı. Ne dedik az önce? Heh. Yetenek geliştir diyeceğim ve flexlerimi geliştirdim mi şu an? Galiba geliştirdim. Geliştirmişim, evet. 44 bin liram kaldığına göre geliştirmişim. Gerek yok. Teşekkürler. Evet, flexlerimiz gelişmiş gördüğünüz gibi. Her kapışma 3 tur sürer. Söylemek istediğin sözleri seçersin. Rakip de sana karşılık verir. Verilen cevaplara göre puanlar elde edersiniz. En çok puan toplayan kazanır demiş. Demiş bize. Şu an biz öndeyiz. Beatlerin de karakterin gibi <laughs> çalıntı demiş. Lan. İki tane aynı şeyi vermiş. O yüzden ben bunu söyleyeceğim. <laughs> Son bir round kaldı. Son rounddayız galiba. Ama ben kazandım. Yahoo! Girişe dön diyelim. Söz paketleri varmış. Bakıyorum şu an. Çok pahalı hepsi ama. 5 milyon lira istiyor arkadaşlar. Neyse, ben bayağı bir para kasacağım zaten bir dahaki videoya kadar. O yüzden merak etmenize gerek yok. Bakalım. Evet, 361'deyiz. Dünyada... Ha, bu arada şu an aklıma geldi. Şu an ekrana gören mükemmel. Ekrana gelen fotoğrafa iyi bakın. O menajerden mesaj geldi arkadaşlar. Zaten yazıyor galiba orada. Tam hatırlamıyorum ben nasıl bir şey olduğunu. Neyse, ama yazmıyorsa da Eminem'in, yani oyundaki adıyla Emre'min <laughs> menajeri bize bir Feat isteği attı arkadaşlar ve oradan 7500 lira gelirim oldu. Ama o zaman şey olmadığım için, kayıtlı olmadığım için gösteremedim size. Şimdi gösterebiliyorum. <laughs> Neyse, alışveriş diyelim bir daha. Garaj için bizden 50.000 lira istiyormuş ve benim 50.000 liram yok. O zaman ben hemen hızlıca para kasıp geleyim. 51.000 lira biriktirdim. Ve şimdi dis bölümüne bakarsak bayağı bir para istiyordu hatırladığım kadarıyla disten. Bu yüzden alışverişe geleceğim. Ve petlere baksak mutluluğa şu an ihtiyacımız yok. O yüzden telefon için 50.000 lira istiyormuş. Aldım. Telefonu da aldım. Şimdi şöhret puanımız sadece 829 olmuş. Freestyle'a girelim tekrardan. Buradan da iyi para geliyor galiba. Ve hoşuma gitti her şeye rağmen. Şu an 22 puanım var. <laughs> 23 puan gelmiş. Güzelmiş, hoşuma gitti. Ben kazandım abicim. Ama bu skor artmıyor galiba nedense. Burada şey var, doğru. Son bir tur daha oynayıp videoyu <laughs> sonlandıracağım arkadaşlar. Çok uzun bir şey olsun istemiyorum. Adını yazsam Oo, iyi attık. 28 puan. Nasıl ya? Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına.
Ve yine kazandım. Güzelmiş aslında. Hoşuma gitti. Neyse arkadaşlar, o zaman çok uzatmadan bir videonun daha sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.